Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Philips'in Mini Blender ürününü kutu açılışını yapacağız. Şöyle önce bir bıçakla açalım. Merak eden arkadaşlar için, almak isteyenler için. Spor yapan arkadaşlar kullanıyor genelde bunları ya da diyet yapan, kilo vermek isteyen arkadaşlar, hızlı pratik bir şekilde kahvaltı yapmak isteyenler, birçok kullanım alanı mevcut. Siz de hangi amaçla kullanacaksanız ona göre satın alıp kullanabilirsiniz. Ürünü araştırarak aldım. Ben araştırma arkadaşımda en çok Philips'i tercih ettim. Çünkü Philips'in ürünleri gerçekten kaliteli. Malzeme kalitesi güzel oluyor. Evet, bir tane ana haznemiz bu. Evet. Diğer yanımıza taşıyacağımız, yani spor yaparken veya yürüyüş yaparken ya da sabah evden içine doldurup götürebileceğiniz milim olarak 600 milim arkadaşlar. Maksimum 600 milimlik. Gayet güzel, şık duruyor. Yani abes böyle cırtlak cırtlak bir rengi yok. Rengi çok hoş. Açılıp kapanması. Dediğim gibi malzeme elinize alınca hissediyorsunuz. Ve ayrıca plastiklerde herhangi bir koku yok. Yani en çok sinir olduğum şeydir çünkü. Çoğu plastik maalesef yani kalitesiz materyalden üretildiği için aşırı bir, yani iğrenç bir koku üretiyor. Böyle bir şeyde insan yiyip içmek istemiyor zaten yani. Ama malzeme kalitesi gayet gayet güzel. Yani öyle bir kokusu falan yok. Evet, bu da asıl ana mekanizmamız. Burada başka bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yani kullanım kitapçıkları ıvır zıvır. Onun dışında ürünümüz bu. Şöyle değerleri de isterseniz kontrol edin. Bu 350 watt gücünde arkadaşlar. Çoğuna baktığım zaman 300 veya 300'ün altında gücü vardı ama bunun 350. Ha, bunun ne artısı var derseniz çünkü buz kırma özelliği de var. Şurada çelik bıçaklarını görebilirsiniz. Ve internetteki yorumlara baktığımız zaman da yani buz kırma özelliği gayet iyiymiş. Rahat bir şekilde kırıyormuş zorlanmadan. Yani daha düşük watt gücünde bir alet alırsanız herhalde buz kırmada sorun yaşarsınız. Yani bu özellikle yaz ayındayız. Artık yaza girdik yani. Havalar sıcak ve soğuk bir şeyler içmek istersiniz hani karışımlarda. Onun için de buz atacaksınız. Kablosunu açalım bir saniye. Elektrik kablosunun boyunu görmeniz için. Yani şöyle yaklaşık ne kadardır? 1 metre yok gibi yani. Şöyle uzunlukta bir kablosu var.
Evet. Direkt oturuyor zaten. Pardon, kameraya değdim. Evet, şöyle kilitleme mekanizması. Bakalım şurada sola doğru kilitleniyormuş. Bakalım, evet kilitlendi. Şu an kilitlendi. Şurada küçük bir şekili var. Anahtar simgesi var, açık ve kapalı. Şu an kilitlendi. Yukarıdan da işte karışım yapacağınız zaman içine atıp artık nasıl bir karışım tercih ederseniz ona göre karıştırabilirsiniz. Gayet iyi kapatıyor. Dediğim gibi kokuyor. Plastik kalitesi gayet iyi. İki kademesi var arkadaşlar. 1 ve 2. Özellikle buzu kırarken 2'yi tercih edin diyorlar. Ve şunu söyleyeyim, yani 1 dakikadan uzun süre çalışmamasını tavsiyede bulunuyorlar. Evet, şeyler, internette yorumlara ve kullanan kişilerin yorumlarını okuduğum zaman bu cihazlar için yani. Çünkü uzun ömürlü olmasını istiyorsanız, yani motoru fazla ısınmasın istiyorsanız. Zaten 1 dakika çok bile yani. Çünkü yani 10-20 saniye içinde bitiyor işiniz yani bu tarz karışımları yaparken. Altı şöyle hani güzel vantuzlu ayakları var. Direkt oynamaması için. Yerinde sabit kalması için. Şöyle yan yana koymaya çalışayım şunları da. Evet, bu yanımıza taşıyabileceğimiz kabımız. Bu da bu. Yani evde yaparken bunu da yapıp bardağa boşaltıp içebiliyorsunuz. Bunu da eğer dışarı çıkacaksanız yanınıza alıp yanınıza tüketebilirsiniz. Ekstra buna işte başka bir kılıf da alıp kılıfın üstüne oturtabilirsiniz. Çünkü bez tarzı materyalden yapılmış kılıflar da oluyor bu tarz ürünler için. Onlardan tercih edebilirsiniz. Kapak genişliği şu kadar. Gördüğünüz gibi. Ağız genişliği daha doğrusu, içme yeriniz. Yani gayet şık geldi. Bir de çalışma sesine bakalım arkadaşlar. Bir saniye bekleteceğim sizi. Ürünü fişe takalım. Biraz fişim kısa. Evet. Yani sesini duymak isteyenler için bakalım nasıl bir ses çıkarıyor. Birinci kademe. Zaten basılı tutuyorsunuz. Ürün sesi böyle. İkinci kademede yani gayet güçlü bir motora sahip. Umarım merak eden arkadaşlar için yararlı bir video olmuştur. Hani ürünü satın almak isteyenler için. Linki de koyacağım. Ben amazon.com.tr adresinden aldım arkadaşlar. Philips Mini Blender 3000 serisi diye geçiyor. Zaten burada 30 saniyede sağlıklı yiyecekler hazırlayabilirsiniz, içecekler hazırlayabilirsiniz kendinize. Dediğim gibi hem spor yapanlar yoğun bir şekilde kullanıyor. Hem de diyet yapanlar, kilo vermek isteyen arkadaşlar da yoğun bir şekilde kullanıyor. Amacınız ne olursa olsun, yani en azından markası ve kalitesi belli bir ürün tercih etmenizi öneririm. Kanalıma abone olup destek verirseniz de sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.